Efendim bugün çocukların 25 senedir ilk defa görüşüyorlar değil mi?
Evet. Evet.
İstanbul'a geldik. Milas'tan 86'da Milas'tan ayrılıp İstanbul'a geldiğimizde dostumuz, arkadaşım, komşum, kardeşim, her şeyim
86'da.
Evet.
Nebahat Ege.
Evet.
Kendisi Erzurum'un
İspir Numan Paşa köyünde.
İspir Numanpaşa köyünden. Güzel lezzetleri o zamandan beri biz yiyoruz. Çok güzel kete çeşitleri. Erzurum'un yemeklerini bize öğretmiştir. Çocukların aklında kalan ve İrem'in ısrarla Nebahat teyze ne olur sini ketesi, sini ketesi dedi.
Ha. Evet.
<laughs>
Nebahat teyze Milas'ta kaç sene birlikte biz kaldık?
Yani biz Muğla'da toplam hemen hemen 9 sene Muğla, Milas
6 sene 5 sene beraber yan yana oturduk.
6 sene.
yan yana oturduk. İşte bizi tabii
Ama çok beraberdik yani.
Evet.
Siz küçüktünüz tabii o zamanlar.
yani.
Nebahat teyzenin her şeyini seviyordunuz.
Hatırlıyoruz.
<laughs>
<laughs> Özlem, Hatice, Fatih de benim şeylerimi
Hatırlıyoruz tabii.
Hı hı.
seviyorlardı.
Evet.
Hemen çağıralım onları da. Bir saniye.
Hatice.
Evet.
Öyle durmuşsunuz. Ay, ay
Özlem.
Milas, Milas büyümüş.
ama
Milas grubu gel, gel, gel Fatih, gel,
Milas büyümüş, gelin.
Fotoğraf mı çekiyorsun
gel, gel.
Hatice.
yoksa
Buraya gel.
Gel, gel.
Allah korusun.
nasıl gireyim oraya?
Gel buraya, gel, gel, gel.
Girersin, girer, gel.
Gel.
Yine oğlunu yanına alacak ya.
Ne? Bak.
Bak şimdi Hatice, biz hiç öyle oğlan kız ayırmayız.
Ayırmıyoruz, evet.
Evet.
Evet, biz Milas kulübü olarak evet ayrılmazdık.
Ama böyle bakıyoruz. Evet. Evet.
Gerçekten sabah kahvaltısı, öğle yemeklerimiz bir çok güzel paylaşımlarımız olmuştu.
Evet.
25 sene sonra Işıl, İrem, Fatih, Hatice, Özlem tekrar geldi. İşte böyle dostlar bir araya gelince 25 senede geçse aynı ayrıldığımız samimiyette dostane devam ediyoruz.
Çok da mutlu oldu çocuklar da biz de. Evet.
Sizleri hepinizi çok seviyorum.
Biz de çok seviyoruz.
Biz de çok seviyoruz.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Şimdi Nebahat Hanım bize o nefis sini ketesinin içini hazırlayacak. Evet Nebahat Hanım, ne yapacağız? Buyurun.
250 gram tereyağı koyuyoruz. Bir bardak sıvı yağ.
Bu içi.
Bu iç için yani. Bir de zeytinyağı koyuyoruz biraz da. Tamam mı? Şimdi yağımız kızdı. Tam açık mı? Şimdi unlarımızı koyuyoruz.
Ne kadar un?
Bunun 4 bardak koyduk ama bunun unu içi çok cıvık olmayacak. Çünkü ceviz gibi içine serpiştireceğiz yufkaların. Onun için çok yumuşak olmayacak.
Evet.
Bir tatlı kaşığı da tuz koyuyoruz. Biraz az geldi o 4 bardak un.
5 bardak.
Birazcık daha 5 bardak. Tamam, 5 bardak iyi.
Evet, ocağın altı kapandı.
Kapattık ocağın altını.
Kıvamı
Şimdi kıvamı tamam.
Hafif böyle kavrul, mis gibi koktu.
Çok güzel oldu. Mis gibi koktu. Çok fazla da kavrulmayacak.
Evet.
evet.
Yani az da çok da beyaz olmayacak. Bak böyle pembeleşti, hafif sarardı.
Evet. Ve böyle şey pirinç gibi oldu değil mi? Şimdi ben bunu balkona.
Hı, şimdi bunu koyacağız balkona.
Soğuması için.
Ha, soğusun ki hazır olsun, içine hamurunu şey yapana kadar.
Evet, şimdi hamurumuzun içini kavurduk, balkona koyduk.
Koyduk, soğusun.
Şimdi ketemizin hamurunu ne yapacağız?
Hamurunu tutacağız.
Malzemelerimiz ne?
Şimdi malzemelerimiz bir bardak süt.
Evet.
Bir bardak da yağ. Yalnız yarıdan çoğu tereyağı bunun. Yarısı da sıvı yağ.
Hı hı.
Ondan sonra bir bardak da yoğurt. Bir tane de yumurta. Ya, yarımdan fazla da limon.
Hı hı, limon suyu.
Tamam mı? Sıktım ben içine. Yarım tatlı kaşığından az fazla da tuz koyuyoruz hamuruna. Tamam şimdi tamam.
Bu normalde klasik baklava hamur gibi oluyor değil mi?
Tabii bu baklava da, bundan baklava da yapılır yani aynı hamurdan.
Hmm.
Zaten ben baklava
Evet. Önce bir bardak koyayım.
zaten çok şey kuru olmayacak hamuru bunun.
2 bardak.
Çek.
Üçüncü bardak.
Şöyle 3,5 mu yapalım?
Ha, 3,5 yapalım. Hı, tamam. Sanki.
Çok iyi yoğruldu ya.
Hı?
Çok iyi yoğruldu maşallah.
Ustası.
Güzel olur hamuru bunun. Güzel oldu.
Bunun hamuru ne kadar güzel yoğrulursa o açılması ona göre.
Tabii. Tabii. Zaten Hülya Hanım ben çoğusunun şeyini de senden öğrenmişim. Yani şimdi bana şey yapma.
<laughs> Yok yok.
Bir tane peçete.
Evet, nişasta
Nişasta.
Önce şimdi şeyini, kündelerini, ben onlara kunt diyorum.
yanına un geldi.
Künde diyorsun, biz beze deriz.
Beze, he, siz beze diyorsunuz.
Meleksi derler.
Biz de şey, künde deriz biz.
Bizde. Künde. Ha.
Aman, künde de değil, kunt.
Ne dedi?
Kunt.
Kun.
Kunt.
Bizim köyde kunt derler.
Aa, enteresan.
Hülya Hanım bir tane şey alabilir miyim?
Çek.
Heh.
Fındık gibi ha.
İşte böyle böyle.
Günümüz vardı. Kızların burada günü vardı.
Hı.
Böyle.
Öyle mi? O zaman eleyeyim ben nişasta.
Yok biraz şey yap.
Küçük bir ceviz diyelim o zaman.
Hı hı. Şeyi bana verir misiniz?
Şey mi?
Oklavayı.
Bunu mu, oklava mı?
Oklavayı çünkü fark etmez bir tane.
İkili de. Ona da çok alışık benim elim ama orada daha çok lazım oluyor.
Benim bir tane oklavam var. Şimdi o olmadı hiç şey yapamam, açamam.
Evet ya.
Elim ona alışmış. Hatice mi diyoruz?
Ya bir asaletli oldu.
Hatice'yi hep öyle derdi.
Olursa kız olsun, kız çocuğu olsun.
Çok asil bir kız olacak.
Değil mi?
Şimdi ortadasın diye sen böyle şey yapardın Hatice.
Ezilirdi biraz çok.
Aa, gerçekten mi?
Özlem tabii Özlem gözleri güler. Sen böyle kırılgan hep
Ay.
Çok ağlardı.
Daha çok üzülüyorum.
aman şey olmasın diye hakikaten.
4 tane alıyoruz.
4 tane aldım. Şöyle kenarlarına bastırıyorsun açılmasın diye. Nasıl biliyor? <laughs>
Kaç yıl geçirmişsiniz?
Evet. Özlemciğim.
Hani böyle tarif verirken eksik verirler ya.
Evet.
Genelde öyle yaparlar.
Yapamasınlar diye. Belki hani yapıyordur Nebahat Hanım da.
Evet, evet.
Yok. Ben Hülya Hanım öyle bir şey yapar mıyım? <laughs> Herkese yaparım da. Yapmam zaten öyle şeyi de.
Yok, biz yapmayız.
Biz yapmayız. Biz isteriz ki herkes yapsın.
Herkes yapsın.
Ama anne şey.
Mesela böyle şey de yaparız Hülya Hanım.
Ha.
Hani onun hamuruna da sütle yağ koyarız. Kete, normal kete.
Ha.
Açma keteyi böyle yaparız biz.
Öyle mi?
Tabii. Böyle yufkaları açarız.
Ha.
Bunu en son kesseniz olmuyor mu?
Vallahi onu da ben alışkanlık mı yaptım acaba ben?
Ha, alışkanlık.
Belki de yapsam o da olur.
Hı hı.
İlla onu kesmedim sanki yarım kalıyor.
Alışkanlık o zaman.
Hı hı. Kesiyoruz.
Evet, iki ayrı koldan çalışıyorsunuz.
Evet. <laughs>
Şimdi yumurtasını sürüyoruz.
Bir tane yumurta sarısını üstüne, aralarına geçirmeyecek şekilde.
Sarısı. Geçmeyecek aralarına, evet.
Bu arada 150 gram tereyağı, bir bardak zeytinyağı eritiyoruz üstüne dökmek için. Nebahat'cığım, tabii ki bu ağza aldığın zaman çıtır kıyır kıyır olur. İçinde yağ var.
Dışında yağ var.
Hamurunda var. Bir de üstünde baklava gibi.
Ketemiz hazır. Fırına veriyoruz. Her şeyi tamam.
180 derecede çok ısıtmayacağız. Değil mi? Yeni şey yaptık.
Hı hı, evet.
Çok ısıtmadan.
Orta güzel koyuyoruz. Kızartana kadar altı üstü. Aman Allah'ım. Nebahat Hanımlar gittiler. Yolları uzun olduğu için. Sini ketemiz pişti. Çok güzel, mis gibi kokuyor. <laughs> Evet. İrem Hanım.
Nostalji.
İrem Hanım.
Gitmeleri gerektiği için tadına bakamadılar ama
Evet. Ama ben buradan çok nefis olduğunu, <laughs> mis gibi koktuğunu söylüyorum.
artık evet belli. Evet, kalite kontrol yapalım İrem Hanım.
Muhteşem.
Çok nefis. <laughs>
Yemeğe gerek yok. Kokusu doyuruyor insanı. Bir de yiyelim.
Bir de yiyelim.
Çocukluğun tadı, damağımda kalan özlediğim tat kete.
Ama Nebahat teyzenin yaptığı gibi
Hmm. Muhteşem olmuş anne.
gerçekten hem koku olarak hem görüntü olarak güzel bir lezzeti Nebahat Hanım Annem Mutfakta izleyicileri için yaptı.
Elinize sağlık.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Ellerine sağlık. Nebahat teyzeciğim.
Gerçekten çok nefis olmuş.
Harika.
Sitemize girerek özleyenler de sini ketesini bu şekilde yapsınlar. Afiyet olsun.